Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz ve huzurunuz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugün niyetlerinizde neler var? Kahve falımızda neler çıkmış? Şurası çok ilgimi çekti şu an. <laughs> Oraya da tersten bakamıyorum. Bunu kaldırmam lazım. Bir 21 sayısı var çünkü. Neyse şunu bir kaldıralım. Ben takıldığım için hemen fala <laughs> geçiyorum arkadaşlar. Bakayım orada ne var. Falımız bu şekilde, güzel dilekler ama önce şurası. Şimdi burada 21 sayısı var. 21 el sıkışma. Burada bir el sıkışacağınız bir durum söz konusu. Daha çok iş ve para konularıyla alakalı aslında bir sözleşme, bir anlaşma, iş başlangıcı gibi düşünün. Bir kişiyle 21 rakamının olduğu bir tarihte aslında kanca attınız, kafanıza taktınız, biraz haber bekleyeceğiniz, bekle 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 ama sonucunun iyi olacağı bir konunuz var. Burada öncesine baktığım zaman öncesinde karşınızda bir kişi bu iş ya da parasal konularla alakalı sizi motive etmeye çalışıyor. Biraz sıkılmış, önünüze bakar görünüyorsunuz bugünlerde ama süreç çok güzel ilerleyecek. Büyük ihtimalle Şubat'ın 21'i ya da 24'ünde el sıkışma görselleriniz var. Burada rahatladığınız, oh be dediğiniz bir süreçte başlıyor. Şimdi buradan gelelim. Orayı yakaladık, tamam. Burada neler var? Burada biraz aile konuları daha yoğun. İş ve para konuları gene aynı şekilde aslında Şubat ayına doğru yönelmiş. Sevinç gözyaşı burada da var. Şimdi biraz aslında bahsetmiş de oldum. Aslında bugün tuttuğunuz niyetlerde maddi kaynaklar dediğimiz alanlarla alakalı güzel haberler sizi bekliyor bir kere. Bu başında çıktı. Aile, ikili ilişkiler, haneniz, bu konularla alakalı neler var? Düz anlatacağım bugün arkadaşlar. Tarih vermeyeceğim. Konular belki birbiriyle bağlantılı olabilir. Onu da söyleyeceğim. Tarih vermeyeceğim diyorum ama sonra dayanamıyorum, veriyorum, verebilirim, <laughs> bilemedim şimdi. Şimdi bugün için ilişkilerde karşınızdaki kişi sanki böyle bayır aşağı gidiyor. Yani aslında kontrolünün olmadığı davranış ve hareketlerde olabilir. Önünüzde durmuş gözünüze batan hareketlerde de görünüyor aslında. Yani yapmış olduğu şeyler biraz aşırı, aşırı konuşabilir, aşırı bağırabilir, aşırı tepki verebilir. Hani bir aşırılık var. Ve siz karşısında durmuş düşünüyorsunuz. Neden, nasıl, niye böyle der gibi. Tabii ufak tefek tartışmalar da oluyor. Ama 5-6 gün içerisinde bu konuların hafifleyeceği, konuşmaların daha sakin olacağı görseller var aslında. İleriye dönük olarak baktığım zaman gene aynı konularla alakalı bir müddet sonra karşınızda eş ya da partnerle ya da hanenizdeki kişiyle sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu kişi durup durup kendine sıkıntı yaratıyor. Burada aslında ikinci konuda sıkıntı yarattığı şey sırtında bir hançer var. Yani aslında beklenti içinde olduğu bir konuda sıkıntı yaşayacak ve bu sıkıntıdan dolayı haneye gene bir sıkıntı getirebilir. Kısa soluklu oluyor. Burada siz karşısında daha naif görünüyorsunuz. Daha çizgi hani tamam bitir kapat yoluna devam et der gibi görünüyorsunuz. Bundan sonrasıyla alakalı da aslında çok fazla insanın bir arada olduğu konuşmaların, görüşmelerin yapıldığı süreçler var.
Sanki böyle dağa tırmanıyorsunuz ama hani o dağ böyle pençelerinizle değil de yukarıdan birisi bir ip atmış, ayaklarınızı basarak düz duvara tırmandığınız görselleri var. Burada aslında bir destek alacaksınız fakat çok fazla emek harcamanız lazım. Yalnız bu vereceğiniz emeği seve seve veriyorsunuz. Seve seve yaptığınız bir şey olarak görünüyor. Bir bilinmezlikten bilinire doğru çıkacak bir kişi var hanenizde. Burada aslında sonuna geldiğim zaman, konuların şöyle baktığım zaman karşılıklı konuşmalarda harf var görsellerinde çıkıyor da 5, 0, 8 rakamları çıkmış. Belki maaş, belki parasal bir konu ama destek alarak ilerleyeceğiniz ve bunu seve seve yapacağınız bir süreçte var. Gene aynı şekilde ilişkilerle alakalı bir konu. Bulunduğunuz yerdesiniz, yalnız eş ya da partner dışarıda. Parasal konularla alakalı uğraştı. Yalnız bu balık görseli şey olmuş sanki batık bir görselde. Yani bir batık parayla uğraşan bir kişi olarak değerlendirebilirsiniz ama yakın değilsiniz. Ondan haber beklentisi içinde sanki gözlerinizi böyle kocaman açmışsınız. Yüzünüz biraz yalnız şey umutsuz olur mu olmaz mı gibilerinden böyle bir bakışınız var burada. Şimdi bu konularla alakalı uğraşan bir kişi var fakat bu konuda yön değiştirmek, kişi değiştirme durumunda olabilirsiniz. Karşınızda bir süredir parasal, batık para, hani mesela avukat olduğunu düşünelim bunun. Ondan beklenti içindesiniz ama çok umutlu haberler vermiyor size. İşte burada aslında bir süre sonra avukat değişimi olabilir. Bir değişim söz konusu olacak. Şimdi burada değişim olduğu anda da karşınızda duran kişi aslında arkasını dönmüş, çok işle ilgilenmeyen bir kişi olabilir. Yani hani giden geleni aratır, gelen gideni aratır. Dur doğru söyleyeyim. <laughs> Gelen gideni aratır mantığı var. Batık paranız varsa aslında burada yakın zaman için bunu alamazsınız görselleri var. Hani burada bu konuyla alakalı ilgilenen kişiyle sıkıntı yaşarsınız. İlgileniyor mu? İlgilenmeye çalışıyor mu? Ondan sonra gelecek olan daha da ilgisiz olabilir. Burada biraz handikap var. Şey gibi sanki hani almanız gereken günler yakın değil. Hani burada beklemeniz, sabır etmeniz gerektiren günler var diyebiliriz. Burada dediğim gibi zaten bakışlarınızda acaba olacak mı? Hani burada hem umut hem umutsuzluğun bir arada olduğu bir döngü devam eder görselleri çıkmış. İlişkilerle alakalı bir konumuz daha var. Bu ilişkilerle alakalı konuda yalnız karşınızdaki kişi aldatmış bir kere burada. Siz artık geçmişe takılısınız fakat geleceğe de bakmaya çalışıyorsunuz ama önünüzde durmuş. Bulunduğu yerde başka bir insanla el ele görünüyor. Biraz uzak mesafe görüştüğü bir kişi olarak görünüyor. Burada kafanıza takılan konularla alakalı Birliğin devam ettiği bir kişiden ama gene size yakın olmayan kişilerden destek almaya çalıştığınız görünüyor. Burada karşınızdaki kişi aynı evde kalıyor bile olabilir yani elinde bir anahtar var. Mahkemelik olma durumu olur ama uzadıkça uzar, uzadıkça uzar. 42 yaş ve üzeri görselleri çıkmış. Hani burada dikkat edilecekten çok yaşamış olduğunuz kalp kırıklığını çözmek adına geçmişten bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Ellerinizle geçmişe sarılmış çıkıyorsunuz ama karşınızdaki kişi vur patlasın çal oynasın görsellerinde yani. Baya baya keyifli, güzel, hayatıyla alakalı geçmişi sonlandırmış, geleceğe bakar görsellerinde çıkıyor. Ve burada onların ilişkisi devam eder. Sizinle alakalı olan konularda da mahkemelik olma durumunuz olur. Karşınızdaki kişi yeşil ışık yakıyor, yalnız siz biraz direnebilirsiniz. Görselleri var. Bu durum ne kadar sürer? 4 rakamı çıkmış. 4 ay, 4 hafta, 4 yıl olarak değerlendirebiliriz. Şimdi diyelim ki bu konuda anlattığım, konuştuklarımdan hiçbiri olmadı. Bugünkü niyetlerde aslında özellikle hane ve ikili ilişkilerle alakalı yakın zaman için çok fazla bir sıkıntınız yok. Varsa da kısa sürede yol bulup o konuyu çözeceksiniz. Fakat önümüzdeki süreç dediğim, yani Şubat 15'ten sonrası, Mart hatta Nisan 15'e kadar olan bölüm biraz karışık, zaman zaman vesveseli ama sonuçlarını güzel alacağınız bir niyet olarak değerlendirebiliriz. İş ve para konularına geldiğimiz zaman, iş ve para konularında yani aslında beklenti içinde olduğunuz, hedef doğrultusunda ilerlediğiniz görünüyor. Sanki şey sayıyorsunuz, geri sayım gibi 3, 2, 1, 0 diyeceğiniz bir şey var. Başlangıç görseli var. Burada temiz görseller çıkmış. Tanıdığınız, bildiğiniz bir kişiden iş teklifi alabilirsiniz. Aileye yakın birisi olabilir. Yapmaya çalıştığınız işinizle alakalı önünüzde küçük küçük engeller çıkar ama yolunuz açık. Yani aslında parasal konularla alakalı yol açık, temiz gözyaşı var. Sonra bakıyorum uğraştığınız konularda konu değil, hedefleriniz doğrultusunda ufak tefek önünüze çıkan engeller olur ama yolunuz açık ve temiz. Burada çok fazla uzatılacak bir mevzu yok. Hani param gelecek mi, para alacak mıyım, o gibi konular yok ama genellemeye vuracak olursam bugünkü tutulan niyetlerde önümüzdeki süreç içerisinde güzel haberler alırsınız görseli var açıkçası diyebileceğim bu aslında. Şimdi bakalım buradan neler çıkacak. Burada işte bak mesela parasal <laughs> konular çıkmış. Şişmişsiniz. <laughs> Bakın burada şimdi görseller iç dünyamız ve iç dünyamızdan dışarıya yansıttıklarımızı gösteriyor şu alan. Burası hane. Hanede mesela küs bir kişi, yakın zamanda birisi size küsebilir. Basit bir konudan dolayı büyütülecek bir mevzu olarak görünüyor ama çok uzun sürmez. Yani 2-3 günlük bir küs diyebiliriz.
Şimdi burada bakın elinize aldığınız yükler artık boyunuzu aşmaya başlamış. Bu konularla alakalı yeni başlangıç, iş değişikliği başlangıçlar düşünüyorsunuz. Hemen altınızda bir anahtar, aslında yakın zamanda C ya da U harfinde bir kişiden bir haber, bir beklentinin olacağı, önünüzde farklı bir alan, farklı bir yol açılacak. Şurası arkadaşlar iş değiştirme görseli. Yani iş değiştirmeyi düşünüyorsanız bir ay içerisinde iş değiştirirsiniz. İki seçenek var. Bir tanesinin önü tamamen kapalı, bir tanesinin önü de tamamen açık. İlginç değil mi? Şimdi bunların hangisini tercih edeceksiniz? Umarım açık olanı tercih edersiniz. Çünkü bir tanesi kapalı, bir tanesi açık. Peki bu açık olanla kapalı olanı nasıl ayıracağız? Bir bakalım bakalım bize destek var mı? Burada açık olan. Şimdi iki kişiyle konuşuyorsunuz aslında burada iş konularıyla alakalı ya da para konularıyla alakalı. Temiz olan da karşınızdaki kişinin ya çok konuştuğu ya da böyle dudakları öne doğru olan bir kişi gibi görünüyor. Aslında burada biraz da samimi ve dost görselleri de var. Sadık dost görselleri. Yani burada aslında şifreyi çözmeye çalışsak sadık olan tanıdığınız bir kişiden alacağınız teklif sizin için daha hayırlı diyebiliriz. Sayı var mı diye bakıyorum. Sayısal bir değer var mı? Sayısal bir değer yok. Öbür tarafta var mı? Öbür tarafta da yok. Öbür tarafı ayırabilecek bir <laughs> done var mı? Hadi ona bakalım. Orada da yok. Yani burada sadece bizi artıya sokabilecek olan bu konuyla alakalı, dediğim gibi çok konuşan ya da dudakları dışarıda olan, yüzüne göre büyük dudaklı olabilir mesela. Bir de sadakat ve dostluk görseli var. Tanıdığınızın tanıdığı bile olabilir. Burada yol açılıyor, burada yol genişliyor, buradan güzel haberler alıyorsunuz. Diğer taraf sıkıntılarla mücadele olarak çıkıyor. Ama elinizde bu böyle tuttuğunuz şişmiş olan görsellerdeki kaya parçası diyelim aslında ona. Onunla alakalı da aslında bir dengeye girme dönemine gireceksiniz. Biraz daha sabır etmeniz lazım arkadaşlar. Şurada güzel bir görsel var. Aslında bugün en çok para değil de burada aile, hane, ilişkiler konusunda aslında. Şimdi bakın burada bir küslük yaşanıyor. Küslük çatı kurma, yani evlilikle alakalı olabilir. Hani sen beni ciddiye almıyorsun, ilişkimizi ciddiye almıyorsun deyip küsen bir partneriniz varsa şayet ilerleyen süreçte bu partnerle evlenirsiniz arkadaşlar. Gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim, şunu bozalım <laughs> hemen. İyi dediğim, güzel dediğim, hayrımız olacak, her şey önümüze çıksın, yolumuzu aydınlatsın. Tüm güzellikler bizi bulsun lütfen.
Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün biraz daha farklı bakayım dedim. Belki konulara değinmek, en azından çeşitlendirmek adına bunu yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Aralıklarla böyle değişik değişik çok çok versiyon var aslında fallarda da. Onları çok değerlendirmiyorum. Çünkü kolektif olunca tek bir yönden bakmak ve onu kişilere göre genişletmek biraz zor. Neden derseniz birisi aile tutuyor, birisi ev tutuyor, birisi iş tutuyor, birisi o tutuyor, birisi bu tutuyor. Bir çoğalıyor onlar böyle. Genel hatlarıyla aslında şunu söylüyorum ben. Şimdi niyetinizle alakalı para mı? Parasal konularda ne söylüyorum? İşte bir ay sonra şununla karşılaşacaksınız, bunu karşılaşacaksınız, şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız. Bakın burada bir mücadele varsa parasal konularda tuttuğunuz niyette mücadele var demek. Diyelim ki aşk ilişkilerde bakıyoruz karartı var önünüzde. Bir ay, 2 ay sıkıntılar yaşayacaksınız. Tutmuş olduğunuz niyet neyse aslında bu konularla alakalı sıkıntı yaşayacağımızı, mücadele edeceğimizi ve mesela orada niyetinizin çok dışında bir şey söylemiş olsam ama temiz bile söylemiş olsam temize çıkacağınız alanı gösteriyor arkadaşlar. O yüzden bazen çünkü yazıyorlar işsizim ne işi? <laughs> Siz işsiz olabilirsiniz ama yaşadığınız sürece cebinizde bir para var ve o paranın nereden geldiği, kimden geldiği önemli değil mi? Ailenizden alıyorsunuz belki, belki kenarda biriktirdiğiniz para. Ama para konularını anlatırken ki mücadele edilecek alanlar aslında tutmuş olduğunuz niyet ya da parasızlık, iş konularıyla alakalı aydınlanacağınız süreçte işinizin olacağını da ifade edebilir. Aslında fallar dediğim gibi geniş alanlardır. Bunu böyle tek düzeye indirmek sadece bireysel bakımlarda olabiliyor. Ha bireysel bakım demişken 542 77 66 910 WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.